Merhaba arkadaşlar, benim adım Burak. Şöyle. İyidir. Önceki videolarımda gördüm, bayağı bir kötü çıkmış yüzüm. Böyle iyidir abi. Evet. Dostlarla Survival'ın bir camı kapatayım, çok ses geliyor. Evet. Şimdi bugün ne yapalım? Bu arada premium hesabım çalındı. Şu anda arkadaşa verdim. Yapıyor bana premium hesabı. Mesaj bekliyorum sabahtan beri. Ben 50 mesaj atıyorum ama bir mesaj atıyor nedense. Bakacağız. Şu anda onunla uğraşıyor. Bugün ne yapalım? Şu anda premiumum yok. Lan. Bu arada Ömer'in tontişinin bir tanesini öldürdüm. Niye öldürdüm diye soracak olursanız. Bir tanesi buradan nasıl kaçtıysa şuralara gitti, oralara gitti. Ben de öldürdüm. Çok kötüyüm ben. Alet edevatlar hep boş ya. Hepsini buraya yığmış. Sen şöyle gel. Olsun. Al. Demirler nerede? Orada. Şimdi şuradan şunu al. Şunu. Şöyle. Madene göz atalım. Ömer'in madeni işte. Daha ne bekliyor? Şuraya bak. Koordinatlar. Kamil kaçıncı kata inmişse bakmış. 5'e inmiş. Mal lan bu. Al. Kaç? 7. Kaz abi. Hızlı çekim başlatayım mı? Yok. Yemezler.
Kömür, meşale hiçbir şey yapmadık. Neyse maden yapmıyoruz arkadaşlar. Bu da benim mikrofon. <laughs> Bu da benim dandik Beats kulaklığım. Kulaklığım. Kulaklık. Kulaklık. Sonra bu da benim tarağım. Başka ne var? Jöle. Sonra bu da Logitech. Kablosuz mouse. Çok iyi bir mouse'tur söyleyeyim. Başka ne var? Başka da hiçbir şeyim yok. Keşfe çıkalım. Tek başına. Ne bakacaksak. Bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Niye bilmiyorsunuz? Ben size söylemedim mi? Söyledim. Bugün buradan buraya köprü yapıyoruz arkadaşlar. Köprü yapımına başlayalım. Şöyle, şöyle. Adamlar hala mesaj gelmedi ya. Ne yaptı bu ibne? Orospu. Köprü yapma çabaları devam ediyor. Buradan buraya köprümüz de oldu mu? Oldu mu şimdi? Şuraya koy. Şuraya. Şuraya, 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 şuraya. Ha. Şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle. Tamamdır. Köprümüz bitti. Şimdi bir dakika. Şöyle yapalım. Şöyle iyidir. Şunları kıralım. Bunlar değil. Bunlar böyle değil. Böyle olmaz. Şuraya korkuluk yapalım. Çok hardcore bir şey yapıyorum, söyleyeyim şimdiden. İşte böyle. Nasıl? Böyle olmaz. Dur şunu da kır. Kır şunu, kır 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 kır. Gece oldu lan. Şöyle. Anan öyle değil, öyle değil. Oraya koyma öyle. Şunu al. Kendi kendine koyuyor ya. Tamam. Bitti. Köprümüz bu kadar arkadaşlar. Uyuyalım. Oraya koyma.
Öyle mi? Oldu bu benim Proton kulaklığım. Burada da mikrofon var ama ben kullanmıyorum, bu kötü. Birkaç kere kullandım, kötüydü. Ne varmış burada? Tamam. Tamam, bu neymiş? Meşale var. Meşale var. Burnumu karıştırmıyorum ya, yanlış anlamayın. Burnumu şuraları kaşıyor da. Şunu ya abi. Hadi be, mesaj at, mesaj. Bekliyorum bak senin için. Şu anda tam ekran yapmadım, normal ekranda oynuyorum. Yani düşün yani. Senin için değil, kendim için lan manyak. Bana alıyorsun premium hesabı. Tipsiz. Alınacak inşallah, alınacak da ne zaman, dur bakalım. İşte bak, hesabım buydu. Tipim buydu. Çalındı. Crack'ten crack girdim işte. Ne crack lan, bu benim de. Benim bu. Artistik yapmayın. Bu benim. Kim çaldı lan? O ne oğlum, Skyblock'la ben buraya gideceğim abi. Skyblock'a gideceğim. Sen ne ayaksın? Boş ver. Bu ne lan? Orman ağacı bir şeyi var. Saçma. Neyse. Şimdi şöyle özel taktiğimize çıkıyoruz. Süper blok. Süper blok. O da güzel. Skyblock'umuza geldik. Skyblock'umuza bir adet domuzumuz mevcut. Ananı ağzına küfür orası olmuyor. Şöyle şöyle. Oğlum ben burayı değerlendiririm. Burayı süper bir şey yaparım bak söyleyeyim. Siz bu ne lan? Bu ne oğlum? Allah belanızı versin size. Bir bakayım kaç dakika olmuş burada, dur. Şöyle. 8 dakika falan. Benim gözlük. Göstereyim böyle. Ben bunu bilgisayar başına takıyorum ama bazen de takıyorum. Yani bilgisayar başında gözlerim ağrıyor. Pis. Ha.
Odamı şöyle kısaca göstereyim. Şöyle. Buradan giriyorsun. Karşına böyle bir yer çıkıyor. Böyle. Böyle bak Galatasaray. Bak bu ne? Avize. Bu da benim arabam. Bu bilgisayarım. Bak küçük ekranda oynuyorum. Mesaj bekliyorum o aşağıdan. Bu da benim kutum. Güzel kutum benim. Kaç dakika olmuş video? 10 dakika. 10 dakika, 9 dakika. Ne fark eder kardeşim. Böyle iyidir, değil mi? İyidir. Ne yapıyorsun lan sen? Sen ne yaksın lan? Ne yaksın? Küçük boyu var, tültülüğü var. Köprüye al şekil ha. Vallahi güzeldir, ben şimdi bir şeyler daha yapacağım. Look. Look, look, look. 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 Tak. Tuk. Teo. Kas şunu. Kas. Kas. Bu neymiş? Kas şunu da. Kas şunu da. Şunu da kas. Hadi. Oh. O ne lan öyle? Ben bakacağım, gireceğim oraya. Ölüyorum, ölüyorum. Ulan burada öleceğimi hiç düşünmemiştim. Yemin ediyorum bak. Orada ölünür mü lan? Tak. Buraya bir göz atalım. Göz atamayız. Zombi var. Işık yok. Işık! Aa, vurma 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 abi, vurma abi. Abi vurma abi. Abi vurma. <laughs> Vurma lan, vurma. Za. <laughs> Ananı sıçayım, ananı ananı. <gasps> Uy, ben senden kurtulmadım mı? Kurtuldum ben senden. Lan. Ne oluyor lan?
Abi hiç uğraşmak istemiyorum. Direkt öl git. Şimdi burada bir geliştirmeler yapalım. Sen kral şöyle. Şöyle yap, aklımıza gel. Döverim ha. Buraya gizli chest yapsam mı lan? Şöyle tık diye açayım böyle. Ömer görmesin ama dur. Video izleme Ömer. Artı 18 bak. Senin yaşını aşar. Olmaz. Görüyorsan hemen kapat. Acilen kapatman lazım. Burayı gördüğün an kapatacaksın arkadaş. Ona ben söyleyeyim. Şuraya yerleştirmedim ha. Şş, Ömer yerleştirmedim bak, şaka yaptım lan. Şş. Yok lan öyle bir şey yok yani. Yani o chest değil ki o. Odun koydum oraya. O bir odun şu anda. Bir dakika. Şu odun yani. Bir şey yapmana gerek yok ona. Şurayı da kapatalım yani. Sığınak açtım ben oraya. Yani canım sıkılıyordu. Öte geldik. Kırıl. Aklıma fikir geldi. Şöyle gel. Şu değil, şu değil. O da olmaz. Sakıncalı. Bak buraya güzel oldu ama bu ha. Şurayı çok iyi oldu. Buraya güzel oldu. Şu kötü oldu. Şu berbat oldu. Gel buraya. Pislik. Dangala. Şuraya kodun. Chest ha. Öylesine koyuyorum ya Ömer yani. Şey için değil. Öylesine koydum. Açılıyor mu? Anam. Piç. Karşısında yapalım da kamuflu olsun. Ya bana. Evet. Bitirelim bölümü ya, canım sıkıldı. Oruçlu cevap versene sen de. Hadi bay bay. Kapatıyorum hadi. Bye.